Efendim, evimizdeki bitkilere daha iyi bakmanın püf noktaları nelerdir? Temizliğini nasıl yapmalıyız, bakımını nasıl yapmalıyız? Bunlardan da bahseder misiniz?
Salon bitkilerinde genelde hep ilkbahar ve sonbahar aylarında iki kere bakım yapılıyor. İlkbahar aylarında eğer bitkiye saksının alt kısmında bakarız. Kök ucuları çıktıysa saksı değişimi yapabiliriz. Eğer değişmediyse, çıkmadıysa saksı toprak değişimi falan yapabiliriz. İlaveten ekleyebiliriz. Sonbaharda da işte hem ilkbahar hem sonbaharlarda vitamin takviyesi olarak gerçekleştirilir.
Peki vatandaşlarımız evde temizlemek yerine sizin firmanıza getirdiğinde bu temizlik işlemini siz yapabiliyor musunuz?
Tabii ki talep edildiğinde biz saksı değişimini de yapıyoruz, toprağını da değiştiriyoruz. Bakım ve vitamin takviyelerini de uygulayabiliyoruz sonra. Herhangi bize sadece talep edilsin yeter.
Efendim, çiçek bakımından bahsetmişken de çiçek yetiştirirken vatandaşlarımız nelere dikkat etmeli, toprağını ne kadar zamanda değiştirmeli ve bildiğiniz gibi bazı çiçekler güneşte malum büyüyor, yetişiyor. Bazıları güneşte yetişmiyor. Güneşte yetişmeyen çiçekler nelerdir? Bunlar aslında bir iyilik olur vatandaşlarımıza da bunları söylemek. Bunlardan bahseder misiniz?
Tabii genelde yani gelen müşterilerimize biz kendi sattığımız çiçekle alakalı hani kişi sormasa dahi biz bunun ön bilgisini veriyoruz. Öncelikle bayanların çok yoğun olarak saksı bitkilerinde hem çiçekli olarak menekşeyi biraz daha ön planda tutuyorlar. Diğer türlü orkideler var. İşte göçmen çiçekleri, Cinderella, 11 aylık. Bu tarz çiçekli bitkiler çeşitleri arasında bulunması gereken yeri özenle belirtiyoruz. Çünkü genelde herkes cam kenarında sevdiği için kişiler camda daha güzel duracağına inanıyorlar. Ama bu tabii yanlış bir bilgi. Kişi bunu hesap edemiyor yani ev hanımları. Camdan gelen güneş direkt ışığı bitkinin üzerine yakıcı bir şekilde verdiği için çok büyük zarar veriyor. Yani perdenin arkasına düşen o loş ışığı alması biraz daha güzel oluyor. Hem özellikle çiçekliler ışığa daha çok yöneldiği için haftada bir yarım tur döndürmeleri gerekir. Çünkü ışığı en yoğun alan yere bitki kendini yöneltir. Kendini yönelttiği yerde bir sefer arka taraf boş kalacağı için büyümesinde çok dengesiz bir büyüme oluyor. Yani çiçeğin açı bakımından. Orkidelerde de genelde Bulunduğu şeyde dolu kabın içerisinde sulanabilir. Yani diğer salon bitkileri gibi ya da çiçekli bitkiler gibi çeşmenin altına götürüp de sulama şeyinde yapamıyoruz onu. Boş bir kabın içine suyu dolduruyoruz. Saksını tamamen içine koyup 1-2 saat bekletmemiz gerekiyor. Beklettikten sonra ışığı en yoğun alan uygun bir bölgeye koymak gerekiyor. Tabi bunun yanı sıra bitkiler kalorifer peteğinden, işte camdan gelecek ısıdan oluşabilecek etkenlerden daha uzağa alınmalı. Bu ilkbahar aylarında işte vitamin takviyelerine dikkat etmeliler. Sonbaharda eğer saksı değişimi gerçekleştiyse, bitkinin alt uçlarından kökleri çıktıysa saksı değişimine gitmeleri lazım. Çünkü kışa bir bitkiyi hazırlamak gerekiyor. Kışın oluşabilecek o soğuklarda kendini daha güçlü, evde daha enerjik büyümesi gerekiyor.